Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Safa Kaya. Yeni bir kutu açılışı videosuyla karşınızdayım. Daha önce 200.000 TL'lik bir kutu açılışıyla başlamıştık. Yetmedi, 250 yaptık. O da yetmedi. Tam 300.000 TL'lik bir kutu açılışı videosu. Bu seferki farkımız sadece kutulardan Lego çıkmayacak. Çok farklı sürpriz ürünler de aldık. Onları açmak için ben de çok heyecanlıyım. Hadi bir an önce başlayalım. Rahat bir açılış yapmak için masadakileri indirmem lazım. Erdem, birazdan senden yardım alacağım. Tabii siz şu anda görmüyorsunuz. Burada her yerimde koliler var. Masanın üstündekileri de aşağı alıp ilk ürünümüzle başlayalım. Masamızı temizledik, rahatladım. Şu ince ve uzun kutuyla hemen başlamak istiyorum. Şimdi bir samuray kılıcı sipariş etmiştim. Tahminimce bu kutunun işlemelerinden ve boyutundan anlayacağımız gibi o ürün. Nasıl bir şey çıkacak çok merak ediyorum. Hemen şurada şöyle bir kilit sistemi varmış. Şöyle bir açtım. Oo. Oo, yalnız şöyle görselini göstereyim. Yani kutunun içinde bayağı hoş duruyor bu arada. Bak şu kabzasında işleme falan keskin midir acaba? Şöyle bir kınından çıkartayım. Yalnız bayağı da ağır bir şey bu Bedo.
Çok güzel gözüküyor abi ya.
He, keskin değil ha. Bayağı. <laughs> Ve parmaklar düşmüş buraya. <laughs> Bak keskin değil, görseli ama çok güzel. Gerçek bir samuray kılıcı gibi duruyor. Şöyle tutayım bakayım. Evet, ağırlığı da iyi. Güzel. Tam bir görsel. İş görür yani. Bence güzel. Biz bunu videolarda kullanırız net. Şöyle böyle aldık, şöyle koyacağız. Şöyle kapattım kutuyu. Bu kılıcı 4700 TL'ye aldık. Şu küçük kutuları bir an önce eritmek istiyorum. Bak 3 tane aldım hemen. Hop hop. Şimdi bunlar Ferrari için bir motor ve ışık kiti almıştım. Şöyle resimlerinden de görebiliyorum. Direkt onlar. Bunun için ayrı bir video yapmayı düşünüyorum. Işık ve motor kiti Ferrari ile buluşunca nasıl bir sonuç ortaya çıkacak birlikte göreceğiz. Bunlar bayağı heyecanlandığım iki parça. Işık ve motor kitine 4350 TL verdik. Şurada çok merak ettiğim bir ürün var Bedo. Müsaaden varsa ondan devam edeceğim. Evet, bu Türkiye'de bulması pahalı. O yüzden yurt dışında bir tık daha uyguna buldum ben. O yüzden aldım. Iron Man'in kaskı. Bu ürün iddia edilene göre ses komutlu ve işte Iron Man'in hani Jarvis diyor, maskesi açılıyor falan. Bu komutlara duyarlı bir kaskımız arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Buna bir story veya bir reels patlatırız diye düşünüyorum. Iron Man kaskının da fiyatı vergiler dahil 5700 TL. Oo, iki büyük set. Şimdi Iron Man'e çarpmayalım. Heh. Bu Lego'nun oldukça büyük setlerinden bir tanesi. 3231 parçadan oluşan Perili Köşk setimiz 102.73 kodlu 10.000 TL fiyatı var. Wow! Evde Tek Başına'nın filmini herkes bilir diye düşünüyorum. Özellikle 90'ların çocukları. Benim de çocukken izlediğim güzel filmlerden bir tanesiydi. Hemen bilgilerine bakalım. Bir Idea seti 3955 parçadan oluşuyor ve 10.000 lira fiyatı var. Ya bu çok güzel bir set. Bir kış teması şehri yapıyorsanız bu da güzel bir parça olur diye düşünüyorum. Şurada daha minimal ölçekli bir kutumuz var.
Bu evet böyle açılıyor. Oo, Star Wars'çılar toplansın. Bana yorumlarda çok geliyor. Abi Star Wars setin niye bu kadar az? Yani Star Wars dünyası çok bildiğim bir dünya değil. Şu set de bir hoşuma gitti. Bu karakteri biliyorum. Chewbacca karakterinin büyük bir figürü. Böyle büyük figürler genelde hangi tema olursa olsun hoşuma gidiyor. Hemen bakalım buna da 2319 parçadan oluşuyormuş. Fiyatımız da 6900 TL. Star Wars'çılara bu video gelir net. Bunları samuray kılıcıyla mı açsam ya Bedo? <laughs> Kesmiyormuş oğlum kılıç. Aa süper. <laughs> Şimdi iki tane çok tatlı setim var. Benim çocukluğumun çizgi filmi. Pokemon'lar. Bunlar Lego marka değil, Mega Construx mu? Mega Construx mu? Öyle bir marka. Daha önceden daha ufak figürlerini yapmıştım. Malzeme kalitesi Lego kadar iyi değil ama bence iş görür. Pikachu'muz var. Bir tane de Charmander'ımız var. Pikachu'yu 2600 TL'ye, Charmander'ı da 3000 TL'ye aldım. Ho ho ho. Video var ya hep büyük setler denk geldi biliyor musun? Çok bomba iki set geliyor. Bir tanesi zaten yeni setlerden önce gitti. Daily Bugle. Var mı Spider-Man izlemeyen aranızda? Sen Yüzüklerin Efendisi'ni izlememiştin. Spider-Man izledin mi?
İzledim abi.
Ha, aferin Erdem. <laughs> Daily Bugle binası Spider-Man evrenindeki o meşhur bina. Zaten gerçekte de New York'ta böyle bir bina var diye biliyorum. Şimdi bu oldukça büyük bir set. Hedeflediğim bir şehir var biliyorsunuz. Bir şehir kurmak istiyorum. Onda da kullanacağım bir bina olacak aynı zamanda. 3772 parçadan oluşuyor. 11.500 TL'de fiyatı. Bir şehrin olur da Avengers Tower'ın olmaz mı? Olur tabii ki. Yeni setlerden Avengers Kulemiz. Bu da oldukça ölçü olarak da yüksek bir bina arkadaşlar. 5201 parçadan oluşuyor ve 17.000 TL fiyatı var. Yani fiyatı bayağı bir yüksek aslında. Umarım buna değen bir set olur. Şimdi şöyle göstereyim. Bunun içerisinde hemen hemen bütün Avengers karakterleri var. Düşmanlar da oldukça fazla. Bu hatta filmde böyle kocaman devasa bir solucan vardı. Hani Hulk tek vuruşta indiriyordu falan. Videolarına da bakmıştım. Büyük de bir set yani. İnşallah karşılığını verir ücretinin. Daily Bugle'ın yanına. Evet, küçük bir kutuyla devam ediyoruz. Fırt fırt açtık. Oo. Super Mario oyunundaki bu pirana çiçekler. Bu da yeni çıkan setlerden. Böyle tam alıp koleksiyona koymalık tatlı bir set. Ne düşünüyorsun Bedo? Sana yetişti mi bu Super Mario oyunu?
Abi çok severim bu arada. Prensesi falan kurtardığımız çoktur bizim.
Hemen prensesi kurtardın. <laughs> 540 parçadan oluşuyor. Fiyatı da 2300 TL. Oğlum bu temizlik malzemesi kutusu falan mı? Bak ofise gelen şeylerle karışmadı değil mi? <laughs> O sanki içinden kağıt havlu veya böyle bir deterjan meterjan çıkacak gibi bir kutu değil mi şu? Vajon <laughs> Lego çıkmazsa hiç şaşırmam ha. <laughs> Ama bir dakika hemen testimizi yapalım. Net Lego. Eğer yeni çıkan deterjanlar böyle parça parça değilse Lego yani. <laughs> Oo, hem de pıt pıtlı mıt pıtlı falan. Nasıl öne özenmişler bu kutuya.
Evet. Oo, çok güzel 3 seti var. Burası komple mimari. Aa, bir tane de hediyemiz var. Çok iyi. Sevdiğim bir set arkadaşlar. Genelde mimari setler böyle herkes tarafından sevilmez. Çok böyle detay yok diye. Ama böyle masa üstünde falan böyle şık duruyor. Ve bazı ülkelerin, bazı şehirlerin sembolik işte binaları olabiliyor, yapıları olabiliyor. Onları içeren bir mimari seri. Burada bir Empire State binamız var. Bu maalesef üretimi sona eren setlerden bir tanesi. Yani normalde bu kadar parçalı bir set en fazla 2000 lira falandır, 3000 lira falandır. Şu anda 10.000 lira falan fiyatı var. Diğer iki setimiz de Singapur ve New York şehrinin mimari setleri. Singapur'un fiyatı 2100 TL, New York City'nin de 1700 TL fiyatı var. Evet, burada bir tane hoparlörümüz var. Bunu odamdaki masa için aldım. Arka tarafta hem görseli güzel hem de ses kalitesi iyiymiş. Şöyle kutunun etrafına bir bakalım. Şimdi Harman Kardon marka Aura Studio 4 ürünü. Böyle ışıkları falan değişiyor. Mavi oluyor, mor oluyor, sarı oluyormuş. Onlara bir bakacağız. Ses kalitesini gerçekten merak ediyorum ve şu ışık olayları ilgimi çekti. O yüzden aldım. Fiyatımız da 14.000 TL. Sıradaki kutumuzla devam ediyoruz. 4 set. Hem de pıt pıtlı. Bak pıt pıtlı olunca artı puan. Burada 2, burada da 2. Evet, güzel set. Burada yeni çıkan setlerimizden X-Men dünyasının X-Jet'i var. Parça sayımız yazmıyor. 4 tane mini figür görüyoruz. Fiyatımız da 3000 TL. Super Mario'dan bir setimiz daha var. Bu da Super Mario'nun arabasıymış. Oyunun da araba var mıydı hatırlamıyorum. Ama böyle bir set yapmışlar. Gördüm, hoşuma gitti. Ulan dedim Super Mario'lar alınır, aldım. 1000 TL fiyatımız var. Galaksinin koruyucuları karakterlerinden Rocket. Bu biliyorsunuz çok agresif ve heyecanlı bir karakter. Böyle bir anında patlayabiliyor, sinirlenebiliyor. Komik de bir karakter. Yani Baby Groot'la muhtemelen, yani Groot karakteriyle Rocket karakteri bence o dünyayı götürüyor. Bunun da böyle bir figürünü yapmışlar. Ben bütün Marvel figürlerini toplamıştım. Bu eklenince yeni setlere hemen aldım. Setin içerisinde ayrıca şöyle göstereyim. Baby Groot'un mini figür karakteri de var. 2000 lira da fiyatımız. Eşlerinize solmayan gül almak ister misiniz? <laughs> Bu arada bak görseli gerçekten çok güzel. Umarım yapınca da aynı etkiyi verir. Böyle bayağı da dolgun bir gül buketi. Zaten Lego son yıllarda bu çiçek olayına bayağı bir girdi. Bence eşinize alabileceğiniz en güzel hediyelerden bir tanesi. 822 parçadan oluşuyor ve 2000 lira fiyatı. Büyük setleri aşağı aldık. Şöyle masa biraz rahatladı. Orta boy bir set var, hemen onu açalım. PlayStation'da ben oynadım Horizon oyununu. Ondaki haritadaki yerleri açmamızı sağlayan böyle dinozorumsu bir robot karakter. Bunun üzerine çıkıp haritadaki o bölgeyi açmış oluyordunuz yani. 1222 parçadan oluşuyor ve 3000 TL fiyatımız var.
Şimdi yine bir çocukluğa gidiş dönüş. Taş devrinden bu arada maalesef yine emekli ayrılan setlerden. Bulmak için bayağı uğraştım. Bayağı pazarlık da yaptım. Sonunda aldım. Çok tatlı bir set. Retail setlerden olduğu için tabii fiyatı normalin üstünde 5000 TL fiyatımız var. İki tane Star Wars'tan helmetimiz var. Bir tanesi Darth Vader'ın, bir tanesi Luke Skywalker'ın helmetleri. Darth Vader setimiz 834 parçadan oluşuyor ve 2500 TL fiyatı var. Luke Skywalker'da 675 parçadan oluşuyor ve 2500 TL fiyatı. Şimdi bu Creator'ın 3 modele dönüşebilen setlerinden zürafa, geyik, bir de aslan olabiliyormuş. Böyle hayvan figürlerini toplamayı seviyorum. O yüzden aldım. Fiyatımız 2000 TL. Al sana çekim, bundan sonra buradan yapıyoruz diyormuş. <laughs> Lego'nun yine son çıkan setlerinden Idea serisi 516 parçadan oluşan bir Polaroid fotoğraf makinesi. Bence çok tatlı, çok şık bir set olmuş gerçekten. Yapımını da merak ediyorum. 2800 TL'de fiyatımız var. Şimdi burada bir astronot olabiliyor. Bir uzaya çıkan köpek astronotu <laughs> olabiliyormuş. Bu da böyle uzay mekiği gibi bir şey. 1660 lirada fiyatı. Evet, sıradaki setimiz 3 farklı modele dönüşebilen yine. Bir tane kameramız var. Bedo, bunlar ne? Bunlar senin alanın. Bak şöyle göstereyim sana.
Abi şimdi yukarıdaki analog makine, korku makine.
Şu mu?
Evet, o bir fotoğraf makinesi, analog bir fotoğraf makinesi.
Evet. Bu nedir?
Aşağıdaki VHS Handycam dediğimiz video kameralardan eski tip böyle. O da galiba televizyon yanındaki.
Evet, o televizyon aynen. Vallahi bu güzel, tatlı bir set gibi duruyor. 650 lira fiyatı var. Bedo'nun masasına gönderdik. Bir Sonic, bir Miles Brickhead serisinden iki tane setimiz var. Brickheads'leri toplamayı seviyorum. Böyle hoşuma giden karakterleri alıyorum. 480 TL biri, diğeri de aynı yine 480 TL, 960 TL gönderdik. Burada da Creator serisinden Londra otobüsünün en küçük seti diyebiliriz. Bunun da fiyatı 480 TL. Bunun bir de büyük versiyonu var. Onu henüz almadım. Onu da almak istiyorum. Listemde almamı bekliyor. Da-da-da-dam. Lego'nun modüler yapılarından Jazz Club. Oldukça büyük bir set. Direkt zaten şehre koyacağım bunu. 2899 parçadan oluşuyor. 7500 TL fiyatı var. Bu arada bunu bir müze seti var. Bir de butik otel var. Butik oteli bu arada önceki videolarımdan izleyebilirsiniz. Onların üçünü yan yana getirdiğinizde hemen şöyle kutuda da göstereyim. Bir sokak, bir cadde havası oluşturabiliyorsunuz. Çok güzel. Evet, yaptıktan sonra modüler yapıların olayı o zaten. Tamamladıktan sonra yan yana getirip hepsini birleştirebiliyorsun ve çok güzel bir görüntü ortaya çıkıyor. 7500 TL'de fiyatımız. Çin temalı bir ejderha setimiz var. Valla görseli bunun da böyle, yani çok böyle ıvır zıvır parça var. Muhtemelen böyle dokunduğunda falan düşebilecek çok fazla parça var ama görseli çok hoşuma gitti, o yüzden aldım. 2800 TL'de fiyatı. Şimdi burada bir Çin temalı setimiz daha var. Bunu da kurmak istediğim şehirde bir Çin mahallesi yaparım ve orada kullanırım diye düşünerek aldım. Bunun da fiyatı 3700 TL. Bir Spider-Man Maskemiz var. Yine tabii standlı bir şekilde yaptıktan sonra sergilenebilir vaziyette olacak. Zaten Marvel temalı bütün setleri hemen hemen topluyorum diyebilirim. 487 parçadan oluşuyor. 2400 TL'de fiyatı. Şimdi bu çok enteresan bir set. Şimdi Lego bu tarzı yeni çıkardı diye biliyorum. Yanlışsam yorumlarda belirtin. Böyle bir değişik böcekler, işte kelebek var. Bu sanırım peygamber, neydi bu?
Evet.
Peygamber devesi. Bu da şey böceğim, pırt böceği mi? <laughs> 3 tane böcek yapabildiğiniz bir set. 1111 parçadan oluşuyor. 2800 TL'de fiyatımız var. Merak ettiğim bir set. Bakalım nasıl bir görüntü ortaya çıkacak. İlerleyen videolarda göreceğiz. Sırada Jurassic Park'ın T-Rex kafasının kemikleri. Valla bu da görüntüsü hoşuma gitti. Hem şöyle bir ayak izi var hem de kafasının iskeletini yapmışlar. O yüzden hoşuma gitti ve aldım. Bunun da fiyatı 1350 TL. Şöyle kutunun arkasında da T-Rex'in resmini görebiliyoruz.
Şimdi geldik.
Hazır mısın?
Mevzuya geldik abi.
Vedo bak burada güzel ve büyük bir mevzu var.
Olay karışır abi.
Hadi bakalım.
Hayda abi ben gidebilirim.
Bununla uçarsın değil mi Vedo?
Abi bu bambaşka
Evet, bunun anlatımını diğer motorlarda olduğu gibi sana bırakıyorum.
bir rüya.
<laughs>
1000 cc'lik bir motor abi. Bir yarış motoru. Süper spor.
1000 cc mesela hiç bilmeyen birisi 1000 cc'lik motora binse ne ölür mü? Altından böyle gitti. Zaten bak yarış dedin, arka tarafta hemen görsellere koymuşlar zaten bir viraj sahnesi. BMW'nin fiyatı da 8200 TL. Tabi Lego'sunun fiyatı. O kadar Super Mario seti açtık. Ejderha dedin, prensesi kurtardın dedin, al sana ejderha. Yanlış hatırlamıyorsam her 10 bölümde bir ya da her bölüm sonu gibi çıkan o meşhur ejderha, o ejderhayı geçtiğimizde prensesi kurtarıyorduk. Onun büyük bir figürünü yapmışlar. Bayağı detaylı bir set. Bütün bir vücut olarak yapmışlar ve hareket de ettirilebiliyor. Bu merak ettiğim setlerden açıkçası. 2807 parçadan oluşuyor ve 9000 TL fiyatı. Üçün bir Creator, köpekçikler, sevimli, tatlış, hayvanları topluyorum demiştim. O yüzden bunu da ekledim koleksiyonuma. Bu setimizin de fiyatı 900 TL. Of! Bak bunu bayağıdır almak istiyordum. Retired setlerden şişede gemi. Yani çok büyük bir set değil ama çok şık duracağını emin olduğum bir set. Bulduğumda hemen aldım o yüzden. Bu unboxing videosuna yetişmesine de ayrı bir sevindim açıkçası. Bitirdikten sonra masamda şık bir yere yerleştiririm diye düşünüyorum. Yani baksana. Kutusu falan böyle, kutusunun tasarımı falan da güzel yani şu çizgi detayları.
Çok başka duruyor abi.
Üretimden kalktığı için 9000 TL fiyatı. Wow! Bu sette bir tane motor açmıştık. İkinci teknik setimiz. Orta boy bir teknik setimiz. Bugatti'nin Bolide modeli.
1600 TL fiyatımız. Evet, bu kolideki son setimiz son olmasına yakışır bir set. Bir daktilomuz arkadaşlar. Bu Idea serisinden 2079 parçadan oluşan bir daktilo seti ve 8200 TL fiyatı. Masamızı yine bir düzenledik. Son 3 kolimiz. İki tanesi çok büyük koli ama içinden bazen tabii az sayıda çıkabiliyor kutunun boyutuna göre. Oo, bak şu kadarcık gördüm yetti. Hangi set olduğunu anladım. Tek set. Bak bu kesin Lego'dan geldi. Bak yanlarında böyle güvenlikli falan yani.
Allah Allah. Allah Allah.
Kolezyum. Yine Lego'nun en büyük setlerinden bir tanesi. 9036 parçadan oluşan Kolezyum modeli. Fiyatı da tabii haliyle biraz yüksek. 18.000 TL ama yani görseli var ya muazzam. Tamam, buna da özel ayrı bir ana video yaparız. Evet, 3'ün 1 Creator seti. Viking gemisi oluyor. Büyük bir kurt oluyor şu şekilde. Bir tane Viking binasına dönüşebiliyor. Daha önceki videolarımda Viking Village setini yapmıştım. Bunu da onunla bir şekilde kombinlerim diye düşünerek aldım. 4100 lira da fiyatı. Bu da üretimi biten setlerden Stranger Things dizisinin direkt seti. Ters mi tutuyorum ben bunu? <laughs> Bu da açıkçası merak ettiğim setlerden bir tanesi. Nerede hani bir şehire uydurabilir miyim? Nerede kullanırım tam bilmiyorum. Çünkü böyle aşağı doğru da uzanan bir yapısı var ya. Belki tek başına sergilenebilecek bir set bu. Fiyatı da 16.000 TL. Bu şöyle iki taraflı. Şimdi birisi gerçek dünya, diğeri de o diğer boyut geçirdiğindeki, boyut değiştiğindeki dünya. Her iki taraflı da sergileyebiliyorsun. Güzel, değişik bir set. Eski bir set ama. Bulamazsınız artık, zor. Evet, bu da Creator modüler yapılarından Grand Emporium seti. Retired setlerden bulması Retired'lar içerisinde bir de ayrıca bir zor. O yüzden fiyatı 25.000 TL. Direkt yaptım, şehre koydum. Tak. Bir teknik setimiz var. Böyle bayağı fonksiyonel karman çorman bir şeye benziyor diye aldım. Kesin bundan böyle bir test mest falan bir şeyler yaparız videosunda diye düşündüm. Böyle şık, havalı gözüken, sanki Optimus'a dönüşecekmiş ama tam dönüşememiş <laughs> havasında bir kamyonumuz, 6000 TL fiyatı. Zafer böyle traktör, kamyon, otobüs simülasyon oyunlarını seviyor ya. Bu da o simülasyon oyunlarında kullanılan araçlardan diye biliyorum. 6200 lira fiyatı. Şöyle bir aparatı var. Onunla odunları falan muhtemelen alıp götürüyor bir yerlere. Şöyle tepeye koydum. Ghostbusters'ın arabası. Hayalet Avcıları. İzledin mi Bedo?
Tabii abi çok severim.
Ben de severim. O yüzden büyük arabası var. Bunun bir de küçük arabası var. Bir de binası var. Binası bildiğim kadarıyla üretimi sona eren setlerden. Onu da aldım bu arada. Küçük arabasını da aldım. Bir büyük almıştı. Seriyi tamamladık. 2352 parçadan oluşuyor ve 8000 TL fiyatı. Al sana bir Az önce kafası gelmişti, iskeleti gelmişti. Şimdi kendisi geldi, T-Rex. 1212 parçadan oluşuyor. 3500 TL'de fiyatı. Jurassic Park filminden T-Rex'in saldırdığı bir aksiyon sahnesinin dioraması. Harry Potter'dan devam ediyoruz. Harry Potter ve Hermione'nin büyük figürleri. İkisinin de asası da var. Şöyle görsellerde de görebiliyoruz. Çok tatlı bir set. Üretimi biten setlerden fiyatı 6000 TL. Ve de korsan sever misin? Barracuda korsanları. Bunun içinde böyle bir deniz teması bir yer yapacağım şehirde. Orada muhtemelen kullanacağım. Onun için aldım. Korsan temasını ben de severim. Yine üretim biten setlerden. Eski bir Idea seti ve 18.000 TL fiyatımız var. Oldukça büyük bir set ve içinde bayağı da figür var bu arada. Şuradan görebiliyoruz. Şöyle alayım. Evet. Jazz kulübünü açmıştık. Butik otelde var demiştik. Bu da o caddenin 3. binası. 4014 parçadan oluşan bir Icon seti ve 10.000 TL fiyatı var. Ve son sete geldik. Son set değişik bir set biraz. Lego'nun en çok parçadan oluşan seti diye biliyorum. Hoppa! Lego Art serisinden dünya haritası. Resimlerine baktım. Yapması sıkıcı olur mu? Çünkü Art serisinde biliyorsunuz böyle çok küçük küçük parçalardan oluşarak bir tablo yapıyorsunuz. Ama sonra biraz araştırma yaptım. Çok güzel bir fikir var bununla alakalı kafamda. Bitirip o fikri hayata geçirmek için aldım diyebilirim. Bir de yani şimdi koleksiyoneriz, elimizde bulunsun. Hani bir dünya haritanda yok mu denmesin. <laughs> 11.695 parçadan oluşuyor ve 8200 TL fiyatı. Bedo bitirdik ha. Vallahi yoruldum şu an. Kutu aç, kaldır, indir falan. 300 bini biraz geçtik. İyi, okey. Valla benim çok böyle keyif aldığım bir kutu açılışı videosu oldu. Lego dışında şeyler açmak da güzel oldu. Iron Man kaskı çok merak ediyorum. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bundan sonraki kutu açılışı videolarında farklı ürünleri de açmayı düşünüyorum. Lütfen siz de düşüncelerinizi yorumlara belirtin. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olup videoya like atarsanız sevinirim. Selametle.